Herkese merhaba, ben Hatice Altınok, Trakya Üniversitesi'nde okuyorum. Bu videoda sizlerle İngilizce öğrenirken neler yaptım bunları paylaşmak istiyorum. İlk olarak çok fazla okudum. Yani ilk başta bir kitap okumak benim için büyük bir sorundu. Bu yüzden kısa kısa parçalar okudum. Daha sonra İngilizce seviye kitapları okudum bunlar gibi. Ve şimdi de İngilizce roman okuyorum birkaç yıldır. Size verebileceğim ikinci tavsiye İngilizce altyazı. Yani hayatımdan tamamen Türkçe altyazıyı kaldırdım. Her şeyi Netflix filmlerini ya da TED konuşmalarını sadece ve sadece İngilizce altyazıyla izliyorum. Bu başta gerçekten çok sıkıcı oluyor çünkü <laughs> anlamıyorsunuz. Fakat zaman ilerledikçe hem anlıyorsunuz hem de çok büyük bir keyif almaya başlıyorsunuz. Size verebileceğim üçüncü tavsiye ise yabancı arkadaşlar yapmak. Gittiğim her tatilde mutlaka yabancı arkadaşlar edinmeye çalıştım ve onlarla sosyal medya üzerinden iletişime devam ettim. Dördüncü tavsiyem ise taklit ettim. BBC haberlerini dinledim ya da sesli kitaplar dinledim ve daha sonra speaker'ın sesini taklit ettim. Kendi sesimi taklit ederken de ses kaydı aldım ve kendi sesimi dinledim ne kadar taklit edebilmişim diye. Size diğer tavsiyem ise günlük tutmak. Haftada her gün değil, her gün birazcık sıkıcı oluyor ama 3-4 kere ya da 2-3 kere mutlaka yazıyorum. O gün neler yaşadım, o gün neler hissettim, anılarımı, hislerimi mutlaka yazıyorum. Bu sayede hem yazma ve konuşma yeteneğim gelişiyor. Size şimdi en önemli tavsiyeyi vereceğim. Size verebileceğim en önemli tavsiye, lütfen hata yapmaktan korkmayın. Çünkü hata yapmak bir şeyi başarmanın ilk adımı. Bu yüzden de ben hazırlık sınıfında çok fazla sunum yaptım. Gönüllü olarak çok fazla sunum yaptım. Ve böylece konuşma yeteneğimi günden güne daha çok geliştirdim. Ama lütfen ve lütfen hata yapmaktan korkmayın. Yani kimse sizi <laughs> yargılamayacak, "Aa, hata yaptı" diye. Hata yapmak bir şeyi başarmanın ilk adımı. Bunun üstüne bastıra bastıra söylüyorum. Diyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.